Türkiye'deki yerel yönetimlerin belirlenmesi için otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yerel seçimler yapıldı ve bin üç yüz doksan üç belediyenin yönetimi belirlendi. Her ne kadar yerel yönetimleri belirlemek için yapılsa da iki bin yirmi dört seçimleri sonuçları itibariyle ülke siyaseti için son derece önemlidir. Halkın iradesinin ve yöneliminin yansıması olduğu için son derece değerlidir. iki bin yirmi dört yerel seçimlerinin sonucu daha on ay kadar önce yapılan milletvekilliği ve cumhurbaşkanlığı seçimlerinden oldukça farklı oldu. Belediye başkanlıkları üzerinden bakarsak Cumhuriyet Halk Partisi kırk altı milyon geçerli oyun yüzde otuz yedi nokta yedisini alarak Bülent Ecevit liderliğinde girdiği bin dokuz yüz yetmiş yedideki seçimden beri ilk defa birinci parti oldu. Adalet ve Kalkınma Partisi ise yüzde otuz beş nokta dörtlük oy oranıyla ilk kez girdiği bir seçimden birinci parti olarak çıkamadı. Fatih Erbakan liderliğinde iki bin on sekiz yılında kurulan Yeniden Refah Partisi yüzde altı nokta bir ile seçimden üçüncü parti olarak çıktı. Güneydoğu Anadolu'daki seçmenin eğilimi neticesinde yüzde beş nokta yedilik bir oya ulaşıp DEM Parti dördüncü olurken Milliyetçi Hareket Partisi yüzde dört nokta dokuz, İyi Parti yüzde üç nokta yedi, Zafer Partisi yüzde bir nokta yedi, Saadet Partisi yüzde bir gibi bir oy aldı. Biz bu videoyu yaparken Y S K resmi sonuçları duyurmamış olduğundan verileri Anadolu Ajansı'nın son istatistik paylaşımlarına göre sunduğumuzu belirtelim. Peki ne oldu da on ay öncesine göre tablo bu kadar değişti? Ülkede nasıl bir kırılma yaşandı da ana muhalefet partisi konumundaki Cumhuriyet Halk Partisi iki bin yirmi üçte yüzde yirmi beş nokta sekiz olan oyunu yüzde kırk altı arttırdı? Pek çok analiz, siyasi sebepleri bir kenara koyarsak bu durumun ve seçimi etkileyen temel şeyin ekonomi olduğunu göstermekte. Sürekli artan enflasyon, Türk parasının durdurulamaz düşüşü, kamu harcamalarının artması, bütçe açığı, mali darboğaz, temel ihtiyaç malzemelerindeki pahalılık, sabit ücretlilerin giderek fakirleşmesi, hayat pahalılığı, düşük ücretler ve benzeri şeyler. Ya da kısacası ekonomik kriz. Peki on ay önce ekonomi bundan çok daha mı iyiydi? Ya da memleketin tek sıkıntısı ekonomi miydi? İlk sorudan başlamak gerekirse iki bin yirmi üç yılında da ekonomi şimdikinden farksızdı. Fakat o gün iktidara oy vermiş olan insanlar krizi mevcut yönetimin çözebileceğine inanıyordu. Fakat olumlu bir gidişatın olmayışı seçmeni iktidar partisine oy vermekten uzaklaştırdı. Farklı alternatiflere yöneltti. Aynı zamanda bu seçimlerde ana muhalefet partisinin başında belli sebeplerden dolayı yıpranmış bir liderin olmayışı bu yönelimin daha kolay olmasını sağlamış olabilir.
Öte yandan ikinci soruya gelelim. Memleketin tek sıkıntısı ekonomi miydi? Elbette değil. Terör, asayiş, dış politika, sığınmacı krizi, işsizlik, eğitim, bazı grupların radikalleşmesi, gelir dağılımındaki eşitsizlik, rüşvet ve yolsuzluk, toplumsal ahlak, sağlık ve yereldeki belediye hizmetleri gibi başlıklar altında değerlendirilebilecek onlarca problem mevcut. Ama görünen o ki değişime yol açan seçmen oy tercihini bu sorunlardan ziyade ekonomik kaygıları doğrultusunda yaptı. Ya da az önce saydığımız sorunları mevcut iktidarın çözemeyeceğine kanaat getirdi. Dünyanın pek çok yerinde iktidarın sorunları çözememesi, insanları mevcut iktidarı eleştirip ülkeyi yönetebilmeye en yakın ikinci partiye, yani ana muhalefeti desteklemeye iter. Bu da Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyunu bu denli arttırmasının temel nedeni durumunda. Cumhuriyet Halk Partisi yüksek bir oy alıp seçimden birinci parti çıkmanın yanında ülkenin lokomotifi konumundaki belediyeleri de kazandı. İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Antalya, Adana, Mersin, Balıkesir, Eskişehir, Manisa, Denizli, Aydın, Tekirdağ ve Muğla'da büyük oy farklarıyla belediyeleri aldı. Bunlar da dahil olmak üzere on dört Büyükşehir Belediyesi, yirmi bir il ve üç yüz otuz yedi ilçenin belediyesini yönetmeye hak kazandı. Öte yandan iktidarda bulunmasından kaynaklı olarak yaşadığı kayıp bakımından seçimin en büyük kaybedeni Adalet ve Kalkınma Partisi, on iki Büyükşehir Belediyesi, on iki il ve üç yüz elli altı ilçe belediyesini aldı. Bir önceki yerel seçime nazaran üç büyük şehir, on iki il ve yüz yetmiş dokuz tane de ilçeyi kaybetti. Son duruma göre Büyükşehir Belediye Başkanlıkları şu şekilde dağıldı. İstanbul Ekrem İmamoğlu, C H P, Ankara Mansur Yavaş, C H P, İzmir Cemil Tugay, C H P, Bursa Mustafa Bozbey, C H P, Antalya Muhittin Böcek, C H P, Konya İbrahim Altay, AK Parti, Adana Zeydan Karalar, C H P, Şanlıurfa Kasım Gülpınar, Yeniden Refah, Gaziantep Fatma Şahin, AK Parti, Kocaeli Tahir Büyükakın, AK Parti, Mersin Vahap Seçer, C H P, Diyarbakır Ayşe Serra Bucak Küçük, D E M, Hatay Mehmet Öntürk, AK Parti, Manisa Ferdi Zeyrek, C H P, Kayseri Memduh Büyükkılıç, AK Parti, Samsun Halit Doğan, AK Parti, Balıkesir Ahmet Akın, C H P, Kahramanmaraş Fırat Görgel, AK Parti, Aydın Özlem Çerçioğlu, C H P, Tekirdağ Candan Yüceer, C H P, Van Abdullah Zeydan, DEM Parti, Sakarya Yusuf Alemdar, AK Parti, Denizli Nuri Çavuşoğlu, C H P, Muğla Ahmet Aras, C H P, Eskişehir Ayşe Ünlüce, C H P, Mardin Ahmet Türk, DEM Parti, Trabzon Metin Genç, AK Parti, Malatya Sami Er, AK Parti, Ordu Hilmi Güler, AK Parti, Erzurum Mehmet Sekmen, AK Parti.
Yeniden Refah Partisi iki bin on sekiz yılında kurulmuş olmasına rağmen beklenmeyen bir sıçrayış yaparak yüzde altı nokta bir oy oranı ile seçimden üçüncü parti çıktı. İktidar partisi ile benzer siyasi görüşleri paylaşan Yeniden Refah Partisi, temelde AK Parti'nin içinden çıktığı milli görüş geleneğinden gelmekte. Aynı şekilde yüzde birlik bir oy alan Saadet Partisi de aynı geleneğin ürünü. Fakat Yeniden Refah'ın politik hamlelerini Saadet'ten daha iyi yapması, iktidara alternatif arayan AK Parti seçmeninin bir kısmını Yeniden Refah'a yönlendirdi. Bunun neticesinde parti Şanlıurfa ve Yozgat Belediye Başkanlıklarını kazandığı gibi otuz dokuz ilçede de ipi göğüsledi ve buraların çoğunu AK Parti'den aldı. DEM Parti seçimlerde yüzde beş nokta yedilik bir oy aldı. Üçü büyük şehir, on il ve altmış beş ilçede birinci çıktı. Hakkari, Mardin, Diyarbakır, Batman, Siirt, Van, Tunceli, Muş, Ağrı ve Iğdır DEM'in belediyeleri ele geçirdiği iller. Bölgedeki seçmenin hepsinin olmasa da çoğunun ülkenin geri kalanındaki insanların dertleriyle dertlenmemesi, farklı gündemlerinin oluşu, ayrılıkçı ideolojiye eğilimleri uzun süredir olduğu gibi benzer bir tabloya yol açtı. Milliyetçi partiler olarak kabul gören Milliyetçi Hareket Partisi, İyi Parti, Zafer Partisi ve Büyük Birlik Partisi belediye başkanlıklarında sırayla dört nokta dokuz, üç nokta yedi, bir nokta yedi ve sıfır nokta dörtlük oy aldılar. Bu dört parti iki bin yirmi üç milletvekili seçimlerinde toplam yüzde yirmi üç nokta dörtlük bir oy alırken iki bin yirmi dört belediye başkanlığı seçiminde toplam yüzde on nokta yedilik bir oy aldılar. Fakat değerlendirme yapmak için bu partilerin il genel meclisinde aldıkları oylara bakmak gerek. Çünkü kitle partisi olmayan bu tarz partilerin seçmenleri kazanamayacakları bölgelerdeki oylarını kazanabilecekleri diğer adaylara verirken il genel meclisindeki oylarını kendi partilerine atarlar. Bu şekilde değerlendirdiğimizde M H P yüzde beş nokta altı, İyi Parti yüzde dört nokta altı, Zafer iki nokta beş, B B P yüzde bir nokta iki oy almış durumda. İl Genel Meclisi oylamasında Zafer bir milyon yüz bin kişinin, B B P ise beş yüz binden fazla kişinin oyunu alarak bir çıkış yapamasa da geçen yılki seçmen sayılarına yakın bir oy almakla beraber M H P ve İyi Parti logosuna mühür basanların yarısı kendi partilerine yönelmediler. Bir önceki seçimlerde M H P'ye oy veren beş milyon dört yüz bin seçmenin üç milyonu, İyi Parti'ye oy veren beş milyon iki yüz bin seçmenin üç milyon üç yüz bini on ay önce oy verdikleri partiye oy vermedi. Seçime katılımın az olması ve M H P'nin bazı yerlerde ittifak yapıp AK Parti lehine aday çıkarmamasını hesaba katmak gerekse de bu iki partinin seçmeninin büyük bir kısmının oy tercihini değiştirdiği ortada.
Milliyetçi partilerin üçünün kırsalda bir karşılıklarının olması İYİ Parti'ye bir il yirmi dört ilçe, Cumhur İttifakı'nda yer alan M H P'ye sekiz il yüz yirmi iki ilçe, AK Parti ile ittifakta olup belediye seçimlerinde sıfır nokta dört oyu olan B B P'ye bir il on dört ilçe kazandırdı. Bu üç parti büyük şehirlerde varlık gösteremediler. Büyük şehirlerdeki milliyetçi oyların bir kısmını alan Zafer Partisi ise kırsalda bir karşılığı olmadığı için herhangi bir belediye kazanamadı. M H P ve İYİ Parti'nin aksine geçen yıl ulaştığı seçmene yine ulaşmış olsa da düzensiz göç ve güvenlik sorunu üzerine bina ettiği ana politikası büyük kitleler tarafından rağbet görmedi ve yeniden Refah'ınkine benzer bir sıçrayış yapamadı. Yerel seçimler beklentilerden farklı şekilde gelişerek bitti. Sıra şimdi partilerin aldıkları sonuçları değerlendirip yeniden politika belirlemelerinde. Halkın beklentisi ise sorunlarının çözülmesi ve iyi ekonomik şartlarda iç ve dış tehdit olmaksızın güven içinde yaşamak. Hangi partinin bu beklentiyi nasıl karşılamaya çalışacağını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup yorum yapmayı unutmayınız diyoruz ve iyi günler diliyoruz.